Nereden anlayayım?
Polis olduğunu nereden anlayayım?
Açarsanız göstereceğim.
Adam çok mantıklı. Kapıyı diyelim açtım ben diyelim ama sizin polis olmadığınızı anladım. O zaman ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Halk olarak ne yapacağım?
Geri kapatırsınız.
Adam çok zeki mantıklı.
Aşkım neredesin?
Camiye gidiyorum aşkım.
Aa, namaza mı başladın?
Yok, yeni ayakkabılar düşmüş, onlara bakmaya gidiyoruz. Kapat lan mal!
Bu kimin peyniri bu? Bu kimin portakalı bu? Bu kimin yumurtası bu? Bu kimin diş macunu bu?
Asker pimi çek.
Nasıl çekeyim komutanım?
Haberim yokmuş gibi çek.
Kızlar ben kilo veriyorum, dipçik gibi oluyorum. Oğlanlar az bekleyin, kılçık gibi geliyorum. Fitness'e de yazıldım, yogaya da pilatese hazırdım. Boğazımı da tutacağım, çok aç.
Adım İsmail, soyadım Can evinden tanıştırayım. Sağ pazum kont, sol pazum kontes. İsterseniz dokunabilirsiniz. Bak ben sokakta aslan, evde kedi, metrobüste maymun gibiyimdir. Wow.
Mithat aslanım bunlardan seviyor mu bak?
Ha?
Bak.
Aa çok seviyorum abi ver.
Ha, o zaman git bakkaldan al. Ben de seviyorum da ondan sordum.
Arkadaşın evinde birinci günüm. Arkadaşın evinde ikinci günüm.
Lan yeter yürü.
Arkadaşın evinde üçüncü günüm.
Lan yeter yeter yürü. Çık lan dışarı. Çık.
Kanka.
Çık kardeşim hadi yeter.
TikTok çek.
Hadi lan yürü.
Bugün markete girdim. Kasiyer bana dedi ki poşet lazım mı dedim, 2 tane lütfen. Bütün gözler bana döndü böyle. Kendimi hiç bu kadar zengin hissetmemiştim. O an var ya, herkese benden bir poşet diyesim geldi inanın ki.
Bu arada ben Hayati.
Soyadın da risk mi? Hayati risk. <laughs> İbrahim şakama gülersen sana $1000 vereceğim.
Efendim geleceği gördüğünüzü iddia ediyorsunuz, doğru mu? Evet, hepsini görebiliyorum, alayını, hepsini. Evet arkadaşlar, göremedi bunu. Bugün de bir şerefsizin foyasını ortaya çıkardık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Mithat aslanım bunlardan seviyor mu bak? Ha? Bak. Aa, çok seviyorum abi, ver. Ha, o zaman git bakkaldan al. Ben de seviyorum da ondan sordum.
Tamam. Senin anlaştık.
Hocam selamun aleyküm. Aleyküm selam delikanlı, söyle bakalım. Yıllar önce bir cuma akşamıydı hocam. Ben o gün yine oruçluyum ha. Hep acılar büyüttük biz. Enkazlardan çıktık, çürümüş anılardan, nöbetlerden bıktık.
Ben şu kızdan hoşlanıyorum.
Şu mu lan?
Yapma, bekle, bekle.
Şu çocuk senden hoşlanıyor.
Olur olur. Selam, ne haber?
Oturuyorum, sen ne haber?
Bebeğim sen olmasan ben ne yapardım ya? Hele bak. Hastanede böyle omzumu kime koyardım bir taneme.
Bir tanem sen olmasan ben ne yapardım? Bu faturaları kim ödeyecekti? Beni Alanya'ya kim bırakacaktı? Hele onu bırak. Benim bu tumanımı kim yıkayacaktı?
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam baba. Ne diyorsun, ne diyorsun?
Ne?
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Nerelisin sen?
Yozgatlıyım.
Ne?
Yozgat, Yozgat.
Yürüdü geliyor.
Avcılar İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından gözaltına alındı. Şu anda ifadesi alınmak için karakola getiriliyor. Neden gasp ettiniz?
Lan yürü oğlum, ben gasp etmedim kimseyi lan.
Peki neden kaçtınız polisten?
Seni sevdiğim için bebeğim. Ablan star.
Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım, bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
Kız sen bu tipinle bu çocuğu nasıl tavladın? Aa, bu çocuk evlenince seni beğenmez ha. Ben sana düğün hediyesi bu ağzını yaptırayım. He? A böyle köfte dudak yaptırayım, böyle böyle konuş. Şişmeli.
Ben taş gibiyim, sen mal gibisin, bebek gibiyim ben.
Alo. Abi. 10 dakika önce hayatı tesbih yaptım sallıyorum yazmış. Şimdi de hayat sen beni ne çabuk harcadın yazmış. Tesbih koptu galiba.
Hocam ağzımıza suyu dolandırıp yutmadan çıkarsak oruç bozuluyor mu?
Bozulmaz.
Peki ağza suyu aldık. Hafiften dolandırıyoruz. İnceden bademciye dokunuyor derken hop bir damla yapıştı bademciye. Nefesle birlikte lıp lıp bir içeri bir geri.
Tam o anda cehennemi düşün.
Ha olmuyor yani. Peki suyu ağza aldık.
Lıkır lıkır iç, it oğlu it.
Merhabalar, ben Semih. Nasıl yardımcı olabilirim? Faturanız 422 lira beyefendi. Saydırın, saydırın. Günde 8000 kişiden milyonlarca küfür yiyoruz. Çok genişledik sayenizde. Ne kadar şerefsiz bir insanım. İnsan dediniz, çok alındım gerçekten, ağzınızı.
Daha önce hangi restoranlarda çalıştınız? Daha önce hiçbir restoranda çalışmadım. E nasıl komisin kardeşim sen? Komi değilim ki ben. İyi de telefonda komiyim demiştiniz. Hayır, komiyim dedim. Yani espriliyim anlamında. Sırf şu şakayı yapmak için bu iş görüşmesine mi geldiniz?
Evet.
Bak şimdi adres soracağım. Kardeşim bir yol soracağım bilemeyeceksin nerede?
Abi bak şimdi şu. Ne?
Bir yol soracağım bilemeyeceksin nerede?
Ya abi bir git Allah için.
Kaç sigaramız kaldı? Sigaramız diye genel bir durum yok. Tamam tamam. Kaç sigara kaldı yani? Kalmaz sigara, bitti. Ne olacak? Bırakalım sigarayı. Sağlığa zararlı zaten. Bütün dünya bıraktı.
Kardeşim, delikanlı adam yenildiğinde değil, sırtına vurulduğunda çöker.
Ya ne diyorsun sen? Ayakkabımı bağlıyordum abi. Gittik geldik yani. Sen kime delikanlıyorsun? Hayırdır? Hayırdır? Hanımefendi kimi bekliyorsunuz burada? Şazama diyorum. Kalbimin sesini dinlettim, buraya kadar getirdi. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Şey diyeceğim. Bizim evde tıp ah yok da sizin evde tıp ah var mı?
Oğlum nereye gidiyorsun lan? Allah'ın sen yine olmadı ya. Yine olmadı ya.
Abi akşam yengeden bir izin al da halı saha maçı yapalım.
Ben sizin gibi kılıbık mıyım lan izin alacağım? Ben haber veririm oğlum, izin almam. Hazır el durmuşken ben bir lavaboya gideyim. Aşkım bugün halı sahaya gidebilir miyim arkadaşlarla? Ne oluyor, ne oluyor gideyim, ne oluyor, ne oluyor? Tamam, tamam, geç kalmam, tamam.
Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz. Bu şehirde yine ölüm var. Karanlıklar çöktü yine, sevgiler de sahteymiş. Bu gönlümde yine hüzün var. Bundan böyle yolu yok, kollarım çürüdü. Bundan öte karanlıklar.
Sen beni anlamadın, gözünü kan bürümüş. Bundan öte ayrılık var.
Sus lan gerizekalı. Bir seven sen misin? Bir aşık sen misin? Olan var olmayan var. Gerizekalı düşüncesi.
Bunu nereden anlayayım? Polis olduğunu nereden anlayayım?
Açarsanız göstereceğim.
Adam çok mantıklı. Kapıyı diyelim açtım ben diyelim ama sizin polis olmadığınızı anladım. O zaman ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Halk olarak ne yapacağım?
Geri kapatırsınız.
Adam çok zeki.
Kaç yaşındasın Faruk? 8 eksi 4 yaşındayım. Anlat bakalım neler yapıyorsun? Vallahi aslanım yani madem cennete gidemeyeceğiz, cehennemi hak edelim diye uğraşıyoruz. Topağa sıkıyoruz, yargı dağıtıyoruz, bilet kesiyoruz, tek gidiş dönüş yok. Faruk ailen nerede?
I'm feeling good. I